Evzu billahi min racim. Bismillahirrahmanirrahim. La uksimu bi hazel beledi ve ente hullum bi hazel beledi ve validi ve ma veledi. Lekad halaknal insane fi kebedi. E Yahsebu elle yaksira alayhi hadim. Yekulu ehlek tumal lubedim. E Yahsebu ellem yarahu hadim. El'emne ne cüallehu ayneyni ve lisane ve şefeteyni ve hedeynâhum necdeyni felakte hameli akabe ve ma edrakemeli akabe fekür akabe ev iteamün fiyye min zîmes kabe yetîmen zâ makrabe ev miskinen zâ metrabe sümme minel minellezîne ve tevâsav bil sabri ve tevâsav bil merhame Ulaike asabül meymene ve keferû keferu bi ayatina lehum asabül meşeme aleyhim narun müsade sadakallahu lazim subhane rabbike rabbi lizzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin tekabbel minna ve şüphe Ferhan Müte'ni abi hürmetilim Fatiha